Evet. Şek, nikah şekeri yerine can yemi dağıtacağız. Ben bu arada e, ben bu arada geline damada da takdim edeceğim. Üzerine Ece Kaan yazdık. Sürpriz hazırladık. Böyle sizlere takdim edeceğiz. E, görevli arkadaşlar Ece ile Kaan'ın yerine nikah şekerini size kedi köpek maması dağıtacaklar. Size de takdim ediyoruz. Böyle
Başkanım, siz de bakın isterseniz.
kaçırmayalım da. E, dört Ekim e, Hayvanları Koruma Günü, Dünya Hayvanları Koruma Günü vesilesiyle bugün Miniş isminde e, hediyemiz bir kedi, e, can e, dostumuzu hediye edeceğiz. Meryem Aydın'la Mehmet Sağlam'a nikah kitlerini kıydıktan sonra. Günün anlamına, haftanın anlamına yakışan bir evet. Biz bugün iki evet aldık. Hem Miniş'i sahiplendireceğiz. Şimdi önce önce hayatlarınızı birleştiren evetlerin imzalarını atalım. Ee, buyurun Soner Bey, imza atalım. Nikah şahitliğimizi yaptık. Şöyle bir defterinizi teslim edin. Bir de minişi, şöyle minişi de teslim ediyoruz.
Bakalım azıcık.
Sağ olun.
Bakalım.
Ee, Heyecanlıyız, çok heyecanlandık. Ee, Bununla beraber e, bize sürpriz oldu ve tatlı bir anı olarak kalacak sonuna kadar.
E, Miniş bizim için sadece bir e, kedi değil, bizim e, aynı zamanda bir hayat arkadaşımız olacak.
Evet.
E, hayatımızı beraber sürdüreceğiz.
Aynen.
Bir farkındalık yaratmış oldu.
Tabii ki de.
Evet.
Tabii ki de biz çok mutluyuz. E, nikah şekeri yerine e, mama dağıtmak da belki bir örnek olur diğer arkadaşlara.
Aynen.
E, aynı zamanda hem nikah şekeri dağıtıp hem de sokak hayvanlarını do- doyurabilirler. E, senin eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Ee, yeni hayatımıza üç kişi başlıyoruz biz. Bunu söylemek istiyorum. Yeni evlenen çiftlere ya da durumu olan e, insanlara da buradan e, bir cana el uzatabilirlerse ne mutlu. Farklı bir e, heyecan veriyor insana.